Gerçek Hayat bölüm 8 çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yanımda Furkan, Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Başladık.
Başlayalım.
Oğlum saat kaç lan? Saat 9 galiba. Dur bakayım evde kimler var. Furkan.
Ah,
Uyan lan, pervanenin yanında yatmışsın. Ne güzel ne güzel püfür püfür uyuyor. Furkan senin yeni aldığın Audi çok güzel ha.
uyan lan.
Ahmet uyan lan. Oğlum gelin lan burada temiz hava alın.
Ne oldu kardeş benim? Ne oldu baba yine?
Ben bir elimi yüzümü yıkayacağım.
Ben de aşağı ineyim ben şuraya bir.
Furkan senin Audi nerede lan?
Bugün de ya.
Aşağıda ya, evin altında.
Oğlum şu karşıda bir tane şey var ya.
Lan! Ahmet televizyonu kırmış bak.
Maşallah.
Ananı avradını. Meğer balkondan düştü.
Maşallah. Oğlum siz nereden geldiniz de oraya?
Oğlum biz dün geldik ya buraya.
Neyse ben mekaniğe geçiyorum.
Furkan senin bu aldığın araba güzelmiş ha. İkisini verdin değil mi? 93 lira.
Eyvallah. Aynen. Aynen.
Hesabına para koydum, bunu aldım. Oğlum beni birisi alsın ya, arabam yok ya. Şu otoparktaki Audi Mercedes çok güzel.
Sen de ondan istemiyor muydun ya?
He. Ondan mıydı? Zaten pazarda şey vardı, onun siyahı vardı. Onu aldım oğlum, senin arabanın arkasındaki de çok güzel.
Sen de mi bize mekaniğe geliyorsun?
He. Artık şu şeyi galeri neydi, galeri diyorum Allah. Aslında her şeyi alayım da bir işler bakayım, büyük ihtimalle aklımda bir iş vardı, onu yapalım. Şu senin bir tane yurt dışından arkadaş geliyordu ya, kuzenim miyim neydi ismi? Ay ben de o ne zamana gelir?
Bilmiyorum ki ya.
Ahmet'in askerlik uğurlamasına gelecek mi?
Hiç bilmiyorum.
Oğlum çaktırma ha, Ahmet'in haberi yok. Bana geçenlerde E-Devlet'ten şey geldi. Ahmet'in asker şeyi gelmiş.
Harbi mi?
Ha. Yarın da ben ortalığı falan hazırlayayım. Hepimiz zaten arkadan çekişli araba aldık. Bir şeyler yapacağız yani.
Sos.
Senin gelir mi kuzen Eymen yarına?
Gelebilir belki. Bilmiyorum. Yazarız ona bir bakalım. Ay bizim dükkan neredeydi? Ben mal mıyım?
Ahmet arar.
Efendim.
Ahmet neredesin lan sen? En son arkamızdaydın.
Heh. Kardeş geliyorum ya, sabret la bir. Kapat.
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Mekaniğe.
Furkan yanlış bir yere gidiyoruz da ona sor.
Abi ya.
Mekaniğe 2 gün gelmedik mi?
Bak götünüzdeyim.
Ondan Furkan yanlama la. Ahmet CarPlay'den bağlan bağlan.
Heh. Geldik la işte.
Sen niye hiç konuşmuyorsun la?
Bak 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 Gökhan, Gökhan bak.
Meğer dükkana ilk kez şu an böyle arabalar giriyor ha. Allah var ya.
Ben arabayı arkaya çekip geliyorum.
Ne yapacaksın la arabaya burada? Ahmet sen şeyi gördün değil mi? Ay Allah'ım ya. Gel gel Ahmet gel.
Gökhan bir pikniğe mi gitsek la sen arabayla?
Gel sana bir şey göstereceğim.
Ha.
Ahmet sen şuradaki düğmeyi hiç merak etmedin mi oğlum? Bak şu düğmeye basınca ne oluyor biliyor musun?
Bak. Ne oluyor lan?
Bak bas bakayım, yeşil düğmeye bas ama yeşile bas.
Bak.
Yeşile.
Ananı satayım. Burası lan?
Ananı avradım.
Furkan sen burayı biliyorsundur. Burası senin dükkanın.
Biliyorum biliyorum. Ben biraz biliyorum.
Şunlar müşterilerin arabası. Furkan buraya arabalarını koymuş. Furkan burada falan yatıyor bazen.
Kanka bunlar kullanılmayan arabalar. Parçalarını kullanırız buraya.
Müşterilerin alın içeri.
Arabayı çekme, arabayı çekme, arabayı çekme, araba kalsın.
Gizlemek istediğiniz bir araba varsa alın içeri.
Aynen.
Ama bu bizim motor neredeydi la? Ortak dükkana ortak.
Bekle dur, ben motoru alayım geleyim ya, dışarı koydum en son.
Furkan sen bu üstü nerede aldın ya bu tişörtü?
Ya o bana ya Gökhan. Aldım şu mekaniğin yakınlarındaki şeyden.
Burada bir tane bizim şey vardı lan. Sabah neydi? Semih abi mi ne vardı? Birisi vardı.
Bir şey diyeceğim. Burası niye kapanmıyor?
Neresi?
Kapı, arka kapı.
Kapı. Sen de benim gibi olma kanka.
Ha şimdi kapandı.
Dokun oraya kapanır kırmızı.
Bekle be. Bakalım. Lan.
Gökhan Allah. Al getirdim al.
Hani düğme nerede? Lan ne yapıyorsun?
Manuel manuel. Sen buradan uzaklaş, bu kapanacak. Ben bir ekmek almaya gidiyorum beyler.
Ben...
Saat sabah kaçta?
Tamam git gel ya.
Ahmet'e de söyleyeyim bana bu motoru
Şöyle bir gezelim mi?
Lan ne yapıyorsun lan burada?
İyi öyle telefonla konuşuyorum.
Geldim.
Ha, tamam.
Hadi gelin gidelim içeri.
Tamam tamam.
Amoş.
Ha?
Oğlum sen hep poğaça istiyordun ya. Kaşarlı poğaça al.
Oo. Koy içeri, içeri koy şuraya. Şuraya koy.
Ahmet ne oldu lan, sen niye hiç konuşmuyorsun? Boğazın mı ağrıyor, hasta mısın?
Kanka vallahi boğazda bir sıkıntı var ya.
Ay siz şu yemeği yiye kalın kanka, ben zaten aldım iki tane oradan poğaça kendime. Sen senin arabanın anahtarını versene, ben bir yere gideceğim.
Üstünde?
Ha. Bekle hemen yarım saate geliyorum.
Tamam. Tamam tamam.
Aa, şu Furkan nerede lan? Ahmet'e yapacağım sürprizi söyleyeyim.
Ya müşteri araba getirmiş ya.
Furkan.
Heh,
Kanka bu Ahmet hep hayal ediyordu ya bu arabaya bir tane jant takmak diye. Ben gidiyorum kanka şu arabaya bir jant alıp geleceğim.
aynen.
Bu sen ben geldiğimde bak Ahmet'in arabasıyla bizim o gizli yeri aç. Ben bu arabayı oraya sokacağım, orada yapacağım jantı.
Tamam.
Oğlum bu Sprinter kimin lan?
Ya bilmem bir tane şey getirmiş. Biri getirmiş.
Kanka al içeri yaparız. Var ya bundan efsane para alırız.
Lan ne oldu lan? Lan ne önüne atlayıp duruyorsun arabanın? Biraz dur şunu şuraya çekelim. Çekilsene.
Furkan'ı arar.
Alo.
Oğlum Ahmet senin yanında mı şu an, nerede?
Yanımda da uzakta şu an uzağa gitti.
Bekle beni görmesin, ben hemen kaçayım şuradan. Kanka bak Ahmet'i sen üst kata gönder.
Tamam.
Ben hemen arabayı...
Tamam yukarı çıktı zaten şimdi.
Bekle aç o zaman, sen direkt hazırla orayı aç, ben geliyorum.
Bilgisayarda oyun oynuyor. Tamam geliyorum.
Ses yapmayayım arabaya, düşük devirde geleceğim.
Tamam.
Sesinden tanır arabayı.
Ha, vurunca açılıyor ne güzel kapı değil mi? Gel gel gel.
Askerdeyken yatacak mı Ahmet'in araba?
Yatacak aynen, burada yatacak. Dur bakayım. Gitsene sen şu sor bakayım. Ya da dur ben sorayım Ahmet'in istediği jantların neymiş? Model numarası. Ahmet! Ula Ahmet! Ahmet! Ha, uyan lan amına.
Lan.
Ahmet! Oğlum uyansana.
Çok derin uykuya dalmış.
Dilini mi yuttu bu, ne yapıyor?
Ne oldu lan?
Oğlum senin bu F10'a istediğim jantların neydi model numarası?
Kanka sportun en yüksek jantından aşağı doğru iniyorsun. Orada çok güzel bir jant, numarasını hatırlamıyorum ama.
Ha tamam.
BMW jantı. Neden ki?
Yani benim arabaya takacağım da yeni alacağım Mercedes.
Ne ben?
Tamam sen yemeği yedin, sen uyu uyu. Ben geliyorum hemen biraz.
Furki nerede ya? Furki ben şu arabaya uğraşıyorum ha.
Efendim?
Ben şu arabaya uğraşıyorum.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam. Tulumlarımı bir giyeyim. Şöyle.
Gökhan arar.
Efendim.
Kanka sen bitirince beni ara. Oraya mı getireyim şeyi? Ahmet'i.
Aynen ben seni arayacağım, buraya getir.
Tamam.
Ay aman. Allah. Allah kahretsin ya. Oğlum bu ne ya? Kimden almış bu da bu arabayı? Dur bakayım bir Mars basmayı deneyeyim. Furki.
Ha?
Benim yerime bak la, 2 dakika işim var. Şu arkada bir üstümü değiştireyim de.
İki yarar, iki yarar.
Alo efendim.
Oğlum Ahmet'in gözlerini kapat, buraya getir. Acilen.
Tamam. Tamam tamam tamam.
O şöyle siyah gömleği de giyeyim.
Ahmet gel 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 gel.
Değil oğlum.
Kapattım gözlerini, gel gel gel. Takip et beni.
Ya işim var. Oğlum işim var işim.
Ya gel ya.
Ne göstereceğiniz acaba? Ne saçma sapan bir şey göstereceğiniz? Vallahi saçma sapan bir şey olursa böyle diyeceğim.
Gel bakayım buraya, gel gel.
Gökhan da burada lan.
Açma gözlerini, açma gözlerini.
Ya anasını avradını ya.
Bak şimdi dur burada, dur burada, daha gitme.
Değil mi?
Gözlerini açacağım, direkt karşına bak.
Hı? Bu kimin lan? Müşterinin arabası mı? Bu kimin?
Oğlum sen istersen bir gözlerini iyi aç ya.
Oğlum benim araba değil, plakası yok bunun. Benim araba olamaz yani bu.
Senin arabanın önünde hani ön plakası yoktu ya.
Kanka benimki olamaz bu ya.
Oğlum jantlarına bak.
Bakayım bir plakaya.
Gel gel arka plakaya bak, arka plakaya gel.
AHV 78.
Jantları görmedin mi oğlum?
Cidden mi lan?
Oğlum cidden sen niye böyle hastasın oğlum? Sen niye hiç sevinmedin?
Kardeş şeyden ya, borçlardan vallahi sıkıldım artık.
Oğlum senin borcun yoktu ki.
Gel sana şöyle bir sarılayım ya. Ben şöyle bir sarılayım.
Eyvallah eyvallah.
Dur şu Furki'ye de sarılayım la.
Oğlum bu Furki var ya bana çok yardım etti.
Ayıp olacak bize. Aslanlarım. Neyse. Yok bir şey yok. Of çok güzel ya.
Oğlum ben bir şeye gidiyorum ya.
Her nereye?
Bir tane Mercedes baktım da. Ona ha.
Kanka motorla ben gideceğim ama motor bana lazım.
Nereye?
Gel ben seni atayım Gökhan.
Tamam.
Veya al sen motorla git ya. Al sen motorla git.
Furkan beni Furkan atar.
Al git sen motorla. Ben gel lan.
Furkan sen beni atar mısın? İşin var mı?
İşim yok, gel gel gidelim.
Ha?
Gel sen sür atla gel.
Eyvallah. Açsana.
Bekle.
Neyse. Ben de bir gezintiye çık.
Pardon pardon pardon.
Gökhan.
Ha.
Bunlar yeni lastik mi lan?
Neyi?
Bunlar yeni lastik mi lan?
Aynen aynen.
Maşallah. Hadi artık kimin evine gidiyoruz bugün?
Oğlum bekle la, daha hiç kimsenin evine gitmedim. Furkan senin plakayı sen ne ara taktın lan bu Türk şeyini? Kırmızıyı.
Taktırdım ya arabayı aldığım gibi.
Gökhan'ı arar.
Efendim.
Alo.
Ha.
Kanka siz nereye gidiyorsunuz? Söylesene.
Kanka ben şey bizim evin oradaki bir tane Mercedes var ya beyaz.
Kanka gıdaya falan gidiyorsan benim arabaya kaplama yapılacak ya. Kaplama alsana.
Senin arabayı kaplama mı yaptıracağız?
Vallahi kaplama yaptırmayı düşünüyorum ya. Gider mi sence?
Kanka o arabaya gitmez, bir de senin durum kritik değil miydi oğlum? Sen nereden sıçıyorsun bu parayı?
O da doğru. O da doğru ya. Neyse ben eve geçem mi bugün ya? Vallahi
Sen eve geç, ben şu benim Mercedes motor işlemlerini halledip hemen geliyorum.
tamam.
Adamın zaten konuşuyoruz define Aşkım direkt şeye gidip geliyorum.
Tamam hadi.
9 la Furkan.
Ha?
Adam bana şey diyor la. Sen direkt senin Audi'nin şeyinden işaretlesene 9. Eyüp Sultan Noterliği diyor.
Ha.
Dur bekle. Araba bu işte. Bunu alacağız. Nasıl? Plakası da güzel ha.
Güzel lan bu araba.
5 Gökhan. Hadi atla gidiyoruz.
Adamın ismi de mi Gökhan'mış ya?
He, adamın ismi de Gökhan. He, hadi gel gidelim. Bas bas. Şurada alacağım. Hadi. Şöyle son para yaptım. Oo, Ahmet'e bak lan. Ahmet ne yapıyorsun la?
Selamünaleyküm. Geziyorum ya, sizi gördüm.
Bak aldım arabayı.
Sen bunu mu alacaksın?
Ha. Aldım bile üzerimde şu an.
Ay plakayı da yaptırmışsın hemen.
Ha. Ha ben yaptırmadım. Adamın da ismi Gökhan'mış.
Kardeşim bu yanlar mı ya?
Yanlar bu arkadan çek işte.
Deneyeyim mi?
Dene.
Ananı satayım. Vallahi bayağı iyi ya.
Sağ ol sağ ol. Hadi gidelim la eve dönek.
Kardeş ben sana bir şey diyeceğim lan.
Ha.
Ondan Furkan'la haber olmasın, ben bir aralar gelemeyeceğim ha dükkana.
Niye?
Kanka bugün sabahleyin hani ayrı ayrı geldik ya.
Ha.
Beni orada polis çevirdi. Ne? Oğlum ben 15 gün asker kaçağı görünüyorum lan.
He, bana da telefondan bildirim geldi.
Vallahi. Kanka benim şeyim yok lan.
Oğlum yarın seni uğurlayalım işte. Yarın seni uğurlayalım.
Benim iznim var kanka.
Furkan biliyor bu arada. Ben zaten söyledim Furkan'a.
Kanka iznim iptal olmuş ya.
Kanka Allah yapacak hiçbir şey yok ya.
Ya. Hadi gidelim ya, nereye gidelim?
Ya eve gidelim. Eve oğlum eve gideceğiz.
Saat kaç olmuş lan?
Oğlum eve gidelim ya da sahile gidelim lan, beni takip edin.
Hadi gidelim.
Ki gel gel. Sahilde önemli bir şeyler konuşacağız. Oy amına koydunuz arabaları.
Zincirleme sıkıştı amına. Ahmet yapma yapma, mal mısın oğlum sen?
Çarpmadım ki.
Oğlum buraya getir arabanı, nereye götürüyorsun?
Buradan gitmeyeceğiz mi lan?
Ya yok amına koyayım, burada bırakacağız arabaları.
Ha tamam.
Evet hadi gelin. Saat kaç olmuş lan? Saat akşam 8.
Vallahi saat 8 olmuş ya.
Hadi gelin şuraya doğru gidelim de oturalım orada. Ama şu araba kimin ya?
Düşecek mi lan?
Takla atmış. <laughs>
Takla atmış. Ana benim arabadan lan.
Aa.
Ha, biz zar zor alıyoruz, adamlar buraya koymuş gitmiş ya.
Siktir et gel gidelim.
Neyse onu düzeltiriz belki, alırız ya biz. Her ayakkabıları çıkarın la.
Kardeş benimki çakma ama olsun ya. Çıkartak yine de.
Oh benimki de çok. Oğlum şu kuleyi yıkın lan.
Kanka Furkan zengin ya. Furkan gerçek Nike Air Cross giyiyor.
Furkan'ın zaten çakma hiçbir şey yok. Ne bak lan? Lan.
Gel buraya gel gel. Yanlış oldu.
Sen ne bakıyorsun lan?
Furkan sen ne ara değiştirdin la kıyafetleri?
Hemen eve gittim değiştirdim.
Ben şurada bir kıyafetleri çıkarayım la, bir denize gireyim. Beyler ben bir yüzüyorum ha, haberiniz olsun.
Yok.
Siz konuşun Ahmet.
Gökhan siz durun ben tekrar geliyorum.
Furkan Ahmet sana bir şey anlatacakmış.
Lan ne yapıyorsun lan?
Kardeş siz hani ayrı ayrı gittik ya bak şu şerefsiz bizi çek.
Bir tane ben de vurayım Allah aşkına, bir tane ben vurayım.
Boş ver, boş ver.
Ağzına sıçtım.
Kardeş biz sabah ayrı ayrı geldik ya.
Evet.
Beni orada yanlarken polis çevirdi. İşte ehliyeti ruhsatı verdim. Arabada bir şey yok tamam mı? Araba şey yapmadı. Kanka ben 15 gün asker kaçağı görünüyor.
Hey ya şey dedi bana. Gökhan dedi.
Hı? Gökhan dedi mi?
Aynen.
Gökhan! Gökhan'a... Gökhan!
Gökhan'ı ara.
Yok ama denizdeyken telefonundan konuş.
Nasıl ara? Gökhan! Sen dedin mi oğlum?
Ne?
Sen Furkan'a dedin mi?
Oğlum dedim ben sana, dedim ya orada burgerin orada da.
Ha. Neyse kardeş.
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Beyler gelin de videoyu bitireceğim. Açmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Geldim geldim.